Son yıllarda yaşadığımız iklim değişikliğinin
Tarım ve Orman Bakanlığı İzmir'de yapılan denetimlerde yaklaşık 1000 ton süt ürünüyle 907 ton ultra yüksek sıcaklıkta sütün ihtiyati tedbirle muhafaza altına alındığını açıkladı. Denetimler CİMER ve Alo 174 gıda hattı üzerinden gelen şikayetler doğrultusunda 12-19 Ağustos tarihleri arasında gerçekleştirildi.
tarım başta olmak üzere diğer sektörlerde kullanılmasına kadar
Yapılan kontrollerde ileri üretim tarihi basılmış, son tüketim tarihi geçmiş, etiketsiz, izlenebilirliği olmayan ve ambalajı zarar görmüş ürünler tespit edildi. UHT süt, eritme peynir, tereyağı, labne, süt tozu ve süzme peynir gibi birçok üründe ciddi usulsüzlükler belirlendi. Denetim sonucunda halk sağlığını riske atan ürünler için ihtiyati tedbir alınırken sorumlu işletmeler hakkında da yasal işlem süreci başlatıldı. Bakanlık, gıda güvenliğine ilişkin denetimlerin aralıksız sürdürüleceğini duyurdu.
bu amaçla yaptığımız çalışmalardan